Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel, lezzetli mi lezzetli bir mercimek çorbası yapacağım. Şimdi yapımına başlıyoruz. Mercimek çorbamızın malzemeleri: 2,5 su bardağı mercimek, baharatlarımız biber, kimyon, tuz, kekik, nane, yarım su bardağından fazla yağ, 1 kaşık salça, 1 baş soğan, yarım fincan pirinç, 1 kaşık un, 2 diş sarımsak. Arkadaşlar, yağımızın birazını tenceremize koyup, çünkü öbür yağımızın sosunda kullanacağız. Soğanımızı atıyoruz. Bu sotelenene kadar bekliyoruz. Soğanlarımız soteleşti. Şimdi bir yemek kaşığı salçamızı alıyoruz. Bunun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Arkadaşlar, bu çorba çok leziz, çok nefis bir çorba. Bizim evde herkes çorbayı çok seviyorlar. Şimdi unumuzu, bir tepeleme yemek kaşığı unumuzu koyuyoruz. 1-2 dakika bunun kokusu çıkana kadar bunu da kavuruyoruz. Şimdi kavurmuş olduğumuz unun üzerine kettle'da ısıttığımız sıcak suyu koyuyoruz. 2-3 bardak koyup biraz şöyle 1-2 dakika kaynamasını bekliyoruz. Şimdi pirinçle mercimek, yıkamış olduğum mercimeği üzerine koyup karıştırıyoruz. Pirinç ve mercimeğimiz pişene kadar bekliyoruz. Sarımsağımızı da ekliyoruz. Şimdi mercimeğin pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, baharatlarımı da atıyorum. Benim çorbam biraz daha suya ihtiyacı var. Sizin artık damak zevkinize göre kıvamlı mı olsun, sulu mu düşsün çorbanızı ona göre ayarlayın.
Arkadaşlar şimdi çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Pürüzsüz hale geldi. Şimdi bunu 2-3 dakika daha kaynatıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirim tuşuna basmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Benim için çok değerli. Şimdi yağımızın altını yakıyoruz. Çorbamızın altını kapatıyoruz artık. Yakmış olduğumuz yağın içine biraz kırmızı biber, artık oranını siz kendiniz ayarlayın. Acı seviyorsanız daha fazla atarsınız. Karabiber de atabilirsiniz. Biraz nane. Çok lezzetli bir yemek. Bizim evde her gün olsa içilen bir çorba. Rengi biraz değişince çorbamızın içine dökeceğiz. Çorbamız servise hazır. Tadı damağınızda kalacak mercimek çorbamız hazır. Afiyet olsun.